Merhaba arkadaşlar. Bugün size iPhone'daki live fotoğrafları, yani canlı fotoğrafları nasıl video olarak kaydedebileceğinizi göstereceğim. Bu arada biraz hastayım, sesim tuhaf, kusura bakmayın. Şimdi App Store'a girip buradan Lovely, umarım böyle okunuyordur, bu uygulamayı indiriyorsunuz. Yani bu uygulamadan yapıyorsunuz aslında. Buradan ben zaten inikte açıyorum. Mesela seçiyorum buradan yapmak istediğim live fotoğrafı. Buradan isterseniz GIF, isterseniz video olarak, isterseniz de böyle fotoğrafı seçip öyle kaydedebiliyorsunuz. Mesela ben video yapmak istiyorum bunu. Movie kısmına geliyorum. Burada video yana dönük şekilde gözüküyor ama kaydederken düzgün kaydoluyor. Bilmiyorum, belki sadece bende böyle oluyordur. Her neyse, bu alttaki Export Movie kısmına basıp Save'e basıyoruz ve galerimize video olarak kaydoluyor. Bu kadar basit. Güzel günlerde kullanın bu özelliği. Çok güzel fotoğraflarınızı videoya çevirin. Bana abone olmayı da unutmayın lütfen. <laughs> Görüşmek üzere.